Herkese merhaba. iki bin yirmi model Audi A dört aracımızın R S dört animasyon stoplarını görüyorsunuz. Bir daha yakalım. Akşamleyin çok daha tabii, e, keyifli olur bunu izlemesi. Evet, şimdi aracımıza aktif ettiğimiz diğer özelliklere bakalım. R S dört stop animasyonunun dışında neler yapıldı bu araca? Hemen şöyle gösterge paneline dikkat edin. Evet, ibrelerimiz sona gidip geldi gördüğünüz gibi. Ve şurada boost göstergesi aktif oldu. Hemen, e, sağ taraftaki dijital, e, motor suyu sıcaklığının hemen altında boost aktif oldu. Onun dışında bu aracımıza şerit takip asistanını devreye aldık. E, sürücü asistanı olarak görüntüleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda da farın üzerinde, far anahtarında uzun olan bölgede auto, yani otomatik farı devreye aldık. Tabi seyahat halinde video izleme özelliğini de aktif ettik. Araç sahibimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.